Şu an yanımda mini kategoriden Cem Karakömür var. Kendisi üç sezonu tamamladı, dördüncü sezonunda. Cem, yaşına göre sen de oldukça tecrübelisin şu an. dördüncü sezonuna başladın. Hafta başından beri antrenman yapıyorsun. Sence süreç nasıl geçti?
Ee, yağmur olduğu için biraz yavaştım. Ee, sıralama sıralamada yine yağmur olduğu için biraz arkada geldim. Sonra startta on birinciliğe düştüm. Ee, yarışın sonucunda ise dördüncü oldum.
Senin için güzel bir atak olmuş anladığımız kadarıyla. Bunu peki sadece fiziksel antrenmanlarına mı borçlusun yoksa simülatörle çalışma da yapıyor musun?
Fiziksel an- ben e, simülatörle çalışma yapmıyorum. Fiziksel antrenmanlar yapıyorum. Genel olarak evde spor falan yapıyorum. Ee, onlardan dolayı biraz daha güçleniyorum.
O zaman oldukça senin için e, olumlu bir süreç geçmiş anladığımız kadarıyla. Bu tempo sana yaramış. Dün o hava birazcık olumsuz şartlara sahipti. Senin açından nasıl oldu?
Ee, çok iyi olmadı. Ee, dediğim gibi sıralamada çok iyi değildim. Ee, işte startta yine on birinci başladım. Sonra geri dördüncülüğe çıktım. Oradan da üçüncü bitirdim.
Senin için o zaman çok da kötü geçmemiş diyebiliriz bu yarış. Peki bugün nasıldı sence? Şu an her yerin kuru olması, havasının güneşli olması seni olumlu etkiledi mi?
Ee, ben kuruyu daha çok severim. Ee, kuruda e, ikinci yarışı üç başladım, üç bitirdim. Dördüncü yarışı da üç başladım, üç bitirdim. Oldum. O yüzden podyuma giremedim.
Olsun. Peki bir sonraki yarış Tuzla pistinde senin için süreç nasıl geçecek sence?
Bence iyi geçecek. Ee, onunla öncelikle aileme çok teşekkür ederim beni desteklediği için. Ve sponsorum Workington'a da ayrıca çok teşekkür ederim. Bir de Tork Spor ile Power T V'ye de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki süreçlerde başarılarının devamını diliyoruz o zaman. Çak.